Bir de benimle böyle konuşma. Ben senden büyüğüm, senin ablan olurum.
Biletimi al, ben gideceğim. Ben seni dinlemek zorunda değilim ben seni.
Dinlemek zorundasın. Mecbursun. Şuna bak be.
Ben hiçbir şeye mecbur değilim. Ben gideceğim.
E, tamam siktir git işte, defol git lan. Bir daha geldiğini görmeyin buraya.
Tamam, biletimi al gideyim.
Beni hep zor durumda bırakıyorsun. Senin yüzünden gözaltına aldılar beni.
Biletimi al. Biletimi al da gideceğim ben.
Ya alacağım tabii, burada duracak değilsin. Ben seninle mi uğraşacağım, başımı belaya sokuyorum.
Asıl ben seninle mi uğraşacağım lan?
Hala cevap veriyor. Ağzına şuradan tekmeyi bir korum şimdi uçarım ha.
Hadi gel.
Kafanı gözünü kırarım senin bak kız.
Gel hadi.
Bak şansını zorluyorsun Medine, doğrudur. Şuna bak ya, terbiyesiz seni. Terbiyesiz. İyice şey olmuşsun, seni şımartmışlar.
Sensin terbiyesiz.
Anneme de böyle yapıyorum pis. Doğrudur. Karşılık verme insanlara, millete. Yemeğini ye git hadi. Biletini alırım. Seninle mi uğraşacağım ben? Başımda bir sürü sıkıntı var. Durmuş geliyor, abuk subuk konuşuyor, izlenme uğruna. Zaten izliyorlar beni, görmüyor musun? Millet. Kesin lan sizde. Ne oyunu? Sizinle mi uğraşacağım bir de oyun oyun bellemişler. Oyun, oyun, oyun. Benim oyun, oyun oynamayan ne şeyim var ha?
The Bluetooth device is ready to pair.
Oyun oynamayan benim halim mi var burada? Boş boş konuşmayın lan. Kesin sesinizi. Oturun lan oturduğunuz yerde. İnsanların günahını alıp durmayın. Oyunmuş. Size öyle bir oyun oynarım ki ben altından kalkamazsınız. Allah Allah. Bellemişler bir oyun oyun oyun.
Susun lan siz de. O parmaklarınızı kırarım lan. Gelin lan şeyiniz yiyorsa gelin lan karşıma. Patlatırım ha bir tarafınızı. Karşıma nem çıkmayın bak. Boş boş konuşmayın lan. İbnoşlar. Topnoş, ibnoş. Kendileri şey. Aslı sana hoş. Hoş, hoş, hoş. Ah. Gel, gel, gel. Ev rahat. Ev rahat. Al oğlum, al, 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 al. Çık, çık, çık. Hoş, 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 hoş. Hav, hav, hav. Hır, hır. Hırlıyorlar buraya gelip. Kemiğiniz mi az geldi? Ne o, kemiğiniz mi bitti? Gene. Kemikleriniz mi bitti gene? E bunlarla mı uğraşacağım ya? Şuna, şuna bak şuna. Sizsiniz lan. Doğru durun lan bana karşı. Saygılı olun lan burada. Mecbursunuz lan saygılı olmaya. Burası sanal alem, tamam mı? Sosyal medya burası. Saygılı olmak zorundasınız. Siz saygılı olursanız ben de olurum. Siz bana nasıl gelirseniz ben de size öyle adım atarım. Haddinizi bilin. Öyle kafanıza göre yorum yapamazsınız.
Uçurum vallahi beyninize ha. O küçük beyinleriyle beni şey yapıyorlar burada. Şey görmüşler beni, gariban görmüşler. Ayağınızı denk alın ha. Herkes haddini bilecek burada bundan sonra. Güçleri bana yetiyor bunların da. Kendi bokunuzda boğulun lan. Karagül aşağı, karagül, karagül yukarı. Ben olmasam ne olacaklar ne bileyim. Hele bir moruk var, şu moruk. Hele kart, kart moruk. Beni konuşmasa işi gücü rast gitmeyecek. Primci sen. Primci beni konuşuyor şey. Primci. Primci, primci, primci. Kart, kart. Bunak. Bunamış. Koca kart. Almış eline de. Ağzı da şöyle. Lan insan mısınız, yaratık mısınız belli değil lan. Şekliniz şemaliniz ne ne şekil insanlarsınız lan. İnsan demeye bin şahit ister lan size. Yaratıklar. Dabbetül arzlar. Hı.
Hah. Hı. Oh. Canım benim. M harfi çok teşekkür ederim kuzum. Sağ ol anne. Düşmanlar çatlasın ya Rabbi. Oh oh iyi. Çat çat çat. Çat çat. Elif'im. Kesene bereket canım.